Eve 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 dönüş. Eve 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 eve. Eve dönüş. Oyun bitti. ToprakAydin. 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 ToprakAydin.
Arkadaşlar, Yasin Çalışmaz'ın kendi kanalına da abone olmayı unutmayın.
Günaydın, geç uyandın ama bitti. Aslında geç bile kaldım, zor uyandım. Günaydın, geç uyandın ama bitti. Aslında geç bile kaldım, zor uyandım. Star Maker ile müziğin keyfini tamamen çıkararak en iyi sesimi kaydedebilirim. Bir profesyonel gibi şarkı söylemek için ototune kullanabiliyorum. Üstelik bu uygulama sürekli olarak hit şarkıları güncelliyor. Üstelik bu uygulama sürekli olarak hit şarkıları güncelliyor. Daha fazlasını keşfetmek için bugün Star Maker'ı indir.
Git ve geri dön.
Günaydın, geç uyandın ama bitti. Aslında geç bile kaldım, zor uyandım. Günaydın, geç uyandın ama bitti. Aslında geç bile kaldım, zor uyandım. Star Maker ile müziğin keyfini tamamen çıkararak en iyi sesimi kaydedebilirim. Bir profesyonel gibi şarkı söylemek için ototune kullanabiliyorum. Üstelik bu uygulama sürekli olarak hit şarkıları güncelliyor. Üstelik bu uygulama sürekli olarak hit şarkıları güncelliyor. Daha fazlasını keşfetmek için bugün Star Maker'ı indir.